Arabayla nasıl gidiyor?
Geçen gittiğimiz yere mi gideceğiz ya?
Hatta buranın altı taş.
Ekmekler. Nasıl kayıyor yer? Bizim köyün dağından merhaba Sümeyye Çınar.
Bizim köy. Ben Çorumluyum.
Çok şükür Çorumluyuz.
Ben.
Ben.
Başla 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 başla.
Ne yapsak? Sırtımda taşıyorum. <laughs> Abim yatarak kayıyor. Ya.
Sen bin bakalım, bin bin.
Oturmayacaksın mı?
Ya sen bak, sen bin.
Allah! Ya,
Yön ver, yön ver.
ya vermeye çalışıyorum ya. Ah. Sümeyye biz bunda da profesyonelleştik daha, değil mi?
Her yönde iyi.
Bunda da profesyonelleştik. Sümeyye o tip şey var ya, güzel atlatırdık da aslında. Öğreniriz neyse. Sümeyye dönsene.
Yardım, yardım.
Anne!
Kimse geliyor.
Anne! Sıfıra sıfır. <laughs> Olabilir.
Şimdi bizim de bilmeyecek.
Hazır mısınız?
Evet de ben aşağıda olduğum için.
Feci yoruldum ya. <laughs> Abim ateş yakacak bize. <laughs> Hemen moda girdi. Ben de hileye başvurup arabada ısınıyorum. Bir tane araba sıfır, kamyon hatta sıfıra sıfır dibimden geçti. Bir dakika bir dakika diye bağırıyoruz, adam dinlemedi, yemin ederim yine araba çarpıyordu bana.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Hayat şaşırtır hep bazen. Ben bittim ay derken.
Keşke marshmallow'umuz olsaydı ya.
Ya evet. Şimdi fotoğrafını çekeyim ben.
Çek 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 sabahtan aradım.
Montum. İşte tatile gelmenin bir anlamı var artık.
Ne?
Fotoğraf çekilmek. <laughs>
Önceden neydi?
Hani öyle diyorlar ya, hani bir yere gittiğinde orada bir fotoğraf ya da video çıktıysa oraya gitmiş sayılırsın diye. Para basma iz olur, güzellerden az olur, güzellerden az olur. Vay vay vay.
Aldım.
Kaldırdım.
<laughs> Sümeyye videoda aşırı güzel çıkıyorsun.
Tam video çek.
Tamam sen görünmüyorsun baba. Anne ne kadar güzel kayıyorsun aman Allah'ım.
Ay bu çok eğlenceli.
<laughs> Anne daha iyi bir kayıcı görmedim. Allah. <laughs> Anne yokuş yukarı bile tırmanıyorsun ya. Müthiş bir yetenek. <laughs> Dur tekrar başlat videoyu çünkü şu an dikte. Yani çevir öyle başlat. Anladın mı şu an?
Heh, çek başladı.
Ay Sümeyye şuradan yapacaksın doğru. Ama güneş de gitti de neyse orada ışık var sonuçta. Çekeceğiz. Gel yaklaş yaklaş yakından çek. Bir dakika.
Ay çok güzel çıkıyorsun.
Tamam geliyoruz.
Kamera çekiyor.
Gel gel. Çekiyor çekiyor. Teşekkürler. Gelin o. <laughs> Çok iyi kayıyorlar.
Ya yapacak hiçbir şey.
2, 1, kayıt. Kafana dikkat et kurban olayım anne. Allah Allah. <laughs> Allah. Allah dondum vallahi dondum. 3, 2, 1 kayıt. Kaç oradan çek. Harikasın anne. Dağ başı duman almış, güneş güne durmaz akar.
Mahvettin şarkıyı ya. Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar.
Hayır yaren, dağ başını duman almış.
Biz daha ne kadar pis biliyor musun?
Gümüş.
Burada işte.
Sana mesela çorap hadi.
Alsana. Ve gram görünmüyor bu arada, haberin olsun. Ha şimdi görünüyor, gösterin. Burada işte.
Oradan binip geleceğim.
Güneş ufuktan şimdi doğar.
Arabayla. Kaç sefer inip çıkacağım?
Yürüyelim arkadaşlar.
Sesimizi yer göksü dinlesin. Baba burada ben daha çok üşüdüm.
Bilgecan.
Uy ayağım.
Bilgecan.
Tel.
Ateş.
Ateşe düştüm.
Ay.
Dönüş yola. Donduk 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 az önce.
Beni fotoğraf çek.
Artık YouTube müzikte bir şey yok.
Evet. Reklam Yine Semicen kaçtılar.
Gözümden düşenler ardarda.
Ne bilmeden birden geçiyor zaman. Sen tanrısın affedersin, bağışlarsın kulun dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. La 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 la.
Sevmeyi biz beceremedik aşkım solmasın hiç neşeli yüzün.
O kapağı torpaya koysana.
İçelim bu aşk. Dengede durmak fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben senle aşağı niye söylemiyorsun ya? Parçalandım tane tane. Düşkün konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden oldu yerde pare pare. Ay, parçalandım tane tane. Etme kurşunu. İnek var. <laughs> İnek var. Orada da inek var. Domdom arası değil, domdom kurşunu değil. E30'a biner, yan yan gider. Gidiyor. Allah yoldan çıkıyor. Annem gelene kadar bir paket çekirdeği bitirdim. <laughs> Anne. Niye bir saat gelemedin?
Kız binilmiyor buna ya.
Şey plastiğe bin sen, plastiğe gel.
Evet. Gel belki de binemedi baksana.
Buradan kayacağız ama bayağı fırtına var. Nasıl kayacağım hiç bilmiyorum. Çekemedim. Çok komik. Furkan.
Oğlum bunlar var da bayağı şeymiş ya.
Hadi. Dedim ben Furkan çığlık atıyor diye. <laughs> Bana çarptı.
La ben yolun yarısını sırtımda kayarak geldim lan, o kadar ağlamadım.
İlkel zamanlara ait bu belgeselimizde insanlar etleri elleriyle yiyordu.
Sen bunu mu sordun? Yok yok, ben yemeyecektim.
Nasıl? Tamam mı?
Gerçek mi ayakkabıları?
İç kahveni.
Kahve.
Başka.
Ha?
Ayakları ıslanmış.
İlkel şartlarda.
Evet. <laughs> İlkel.
Ateş bulunmadan önce.
O sırada ateş.
Daha dumanı bulmuşum sadece.
Demedim lan.
Ya içmez baksana hem çalışıyor.
Ya direkt.
Anne. Ne olsun?
Bu belgeselimizde ilkel şartlarda <laughs> olmadı. Bu belgeselimizde ilk çağda yaşayan ilkel bir ayıyı <laughs> gözlemliyoruz. Hala cümleyi tam oturtamadım ama. Avladığı tavşanı eliyle yiyor.
Ya ateş var mı şöyle bir ayağıma?
Saat kaç bu arada?
Oh. Vallahi hiç bilmiyorum, saat yok.
Çorap eti yiyeceğiz.
Öyleysin.
Acaba kimin çorapları? Allah.
Kaynasaydı. Kaynıyor sanki. Şunları eldiven olarak kullanıyorum.
Yok daha kaynamıyor.
Şunları da çorap olarak.
Isınmıştır yani, kaynarlaşmıştır.
Ya sağ ol açıkladığın için.
Burada.
Bak.
Abi düşeceksin.
Bir şey yok, çok rahat şu an. Aşırı iyi.
Bayağı rahatsınız.
Kayaktan bagaj bir kapanırsa var ya.
Ne olacak?
Ya bir tane kayak la otursaydık ya.
Burada değil.
Bir dakika.
Nerede? Bak aynı şöyle.
Bagaj kapağını ben tutuyorum şu an.
Şöyle kocaman bir yer.
<laughs>
Yolun sonu mu?
Hadi bakalım. Ama duracaklar o yüzden.
Bitti bitti.
Hadi Enes, hadi Enes. Ne olacak?
Oha şuraya bak. Burada drift atmışlar.
Furkan bıktı benden. <laughs>
Bekle belki sen ona mı binecektin özellikle? Ama bir
Yeah. Wow.
tane var işte.
Wow.
Ben bunu benim gibi dedim. Ben de şuna bir sürüm diye aldım ben ya. Ne? Bana ver.
Melisa Baki nerede? Şurada.
Yaptınız işte gelip gene ya.
Abim kaydıracak mı şimdi, anlamadım.
Araba geç atamıyor ki, olduğu yerde sayıyor.
Ne biçim girip ne yapmayın?
Vallahi ben de anlamadım. Şu an drift mi atıyor? Herhalde şimdi atacak.
Çeksene.
Zaten onu bu yan.
Vay. <laughs> Ben yine herkesi geçtiğim için bekliyorum şu an. Onlar için durdum burada ya. Çok komiksiniz. Hepsi yata yata geliyor diye patlayacağım. Ama ayağıma kapanmayın. <laughs> Çıkıyordur. Enes sen yatmıyor muydun az önce? İsmail pes etti. Dediler ki öldü. Ama söyleyin kral geri döndü. <laughs> Tekerle kayma. Sümeyye eldivenim yok. Sümeyye eldivenimi cebine atar mısın? <laughs>
Hayır.
Furkan bas, Furkan koş. Koş koş.
La dur.
Koş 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 çocuklar.
Tam.
Allah koyun.
Gidiyoruz. Dur bir de gidiyoruz. Devam devam.
Sen niye bana kar atıyorsun?
Bas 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 bas. Çek video çek yaren.
Bir yandan da kendim gelmeye çalışıyorum yani.
Devam devam devam.
Fren yapmaya çalışıyorum şu an. Sizin eziklik. Mesela bak Furkan. Allah fren. Siz ezik. Ben de bindim. Koş koş. Koş koş koş. Koş gittim hadi koş. Da oturuyor.
Devam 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 devam.
Şikayetim var.
Devam devam devam.
Çok üzdünüz beni, beni, beni. Gülmedi. <laughs> Hiç yüzüm. Ya bu çekemedim ya. <laughs> Abi bin abi. Benim oldu. Rica ederim. 6, 5, 7. 6, 5, 7. Patladım ya. Benim. Yine geri geri gidiyoruz.
Eğilin arkayı göremiyorum. Furkan eğil kafanızı eğin Veysel bak.
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun.
Ya şaka diye bak. Parmağımı normalde bu kadar yapabiliyorum ya sadece.
Aha.
Şu an bu kadar böyle ayak parmağım. Ya.
Değil, yaklaşma bana.
Ayağım yok şu an.
Yanımdan acı bile yalan. Acılar gönlümde senin elinde. Bu yaralamakla geçmez böyle.
Uyarım.
Kader sağ olsun. Kader sağ olsun.
O madalya kimin şarkısı lan?
Aman aman işler ne?
Gitmek kolay ya bir gün ol yerinde.
Sabır kolay yar olsun.
Neymiş ya?
Dıştan adım sanırım. Korkarım ama.
Değişiyor. Ya kayalar evet de 1000 lira falandır maksimum.